Yani bizim şimdi Türkiye'de bu havadaki değişkenliği sürekli şaşırarak karşılamak yerine havadaki değişkenlik riskini bilerek, algılayarak hareket etmemiz gerekiyor.
Marmara bölgesinde son 21 yılın en az yağışı yaşandı. Bu durumun küresel iklim krizinden kaynaklandığı söylentileri dile getirildi. İşin aslını Profesör Doktor Mikdat Kadıoğlu açıkladı.
Yani bunu bir şeye bağlamak da mümkün değil. Evet, iklim değişikliği var, büyük arazi değişikliği var. Her tarafı betonlaştırdık, ormanları kestik, hatta yakıyoruz. Yani fazla araba var, arabaların çoğu zaten çalışmıyor. Durduğu yerde havayı kirletiyor. Bütün bunlar var. İklim de değişiyor ama bunu bir şeye bağladık mı işi çözmüş olmuyoruz.
Meteoroloji mühendisliğinden yeterince faydalanılmadığını belirten Kadıoğlu, suyu, tarımı, enerjiyi ve turizmi yönetenlerin mevsimsel tahminlere göre yönetmemiz gerektiğini söyledi.
Ya şimdi Türkiye'de maalesef meteoroloji mühendisliği birçok kurumda kullanılmıyor. Millet meteoroloji mühendisliğini televizyondaki 3 günlük, 5 günlük hava tahmini sanıyor. Gündelik hava durumlarıyla hareket ediyor. Ama suyu yönetenler, tarımı yönetenler, enerji sektörü, turizm sektörü bunların günlük değil de aylık ve mevsimsel tahminlerle hareket etmesi lazım.
Su yönetiminde Türkiye'nin başarısız olduğunu aktaran Kadıoğlu, sorunun kökeniyle kimsenin ilgilenmediğini ifade etti.
Büyük kentlerde su kullanımı giderek artıyor yaz aylarında ama büyük kentlerde kuraklıkla mücadele planı yok. Büyük kentlerde su yılı 1 Ekim'de başlıyor ama büyük kentlerde 1 Ekim'de su bütçesi devreye girmiyor. Ondan sonra kuraklık takibi yok. Su bitene kadar bekliyoruz. Yani çünkü kuraklıkla mücadele planımız yok. Yani suyu götürüyoruz şehirlere ama yönetmiyoruz Türkiye'de. Tarımda da öyle. Yani adam bakmıyor yani bu önümüzdeki yaz veya işte sonbaharda nasıl olacak? Beklenen yağışlar mevsim normalinin altına mı olacak, üstüne mi olacak? Ona göre ekim yapayım, dikim yapayım. Ondan sonra bu göller kuruyor. Göller kuruduğu zaman da yine iklim değişikliği, yok kuraklık var deniyor ama esas göllerin kuruması göle akan suların, derelerin önünün kesilmesi.